Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bir yeni Knight Online Upgrade videolarına hoş geldiniz. Uzun zamandır video atmıyordum. Yaklaşık 3 haftaya tam oldu arkadaşlar. 3 haftadır video atmıyordum. Başlangıcın tekrar böyle olmasını istedim. Bir upgrade yapalım. Tekrar kanalımıza dönelim istedim. Ben hani eskiden telgraf mektuplarında derlermiş ya, bizi soruyorsanız biz iyiyiz. Bize iyiyiz arkadaşlar. Bir problem yok. Ben de yani beni seven var, sevmeyen var. Sevenden Allah razı olsun. Sevmeyenden işte nasıl derler? Allah ıslah etsin. Allah için sevin arkadaşlar. Yani yarattığı için sevin diyorum. Biraz kötü bir giriş oldu, evet. Farkındayım. Neyse arkadaşlar, upgrade'imizi bugün güzel güzel yapalım. İnşallah öteki Guest Bow gibi olmaz. İtemlerimizi tam saydım. Tam item aldığımı umuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10, 11, 12 mi oluyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Yok bir daha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Aynen 11 tane varmış. Yani tekrar tekrar sayalım ki yanlış olmasın. Başlayalım arkadaşlar. Yavaştan yavaştan woodstuff'larımızı atalım. Nerede basayım diye düşünüyorum şimdi. Şöyle başlayalım. Ben de sizleri özledim arkadaşlar. Bayağıdır yatıyordum. Yani nasıl söylenir? Kıl dönmesi ameliyatı Allah kahretsin. Allah kimsenin başına vermesin. Çok illet bir hastalık. Hala şu kadar, yani şu tırnağımın genişliği kadar, yuvarlağı kadar bir açık var. Hala oradan kötü kokular, akıntılar, kan gelmeye devam ediyor. İrin. Doktor bile şaşırdı. Niye böyle oluyor, şöyle oluyor diye. Ben de bir anlam veremedim açıkçası. İnşallah bugün basacağımız artı 7 Iron Bow'umuz geçer arkadaşlar. Ben umutluyum. Ben umutluyum. Umarım geçer.
Hadi yavrum. Kemik yandı. Şimdi arkadaşlar artı 6 Raptor'umuzu 7'ye atacağım. Eğer geçerse bilmiyorum yani. Ha, geçti. Hatta geçti. Evet aynen geçti. 7 oldu. Şimdi bir relok atalım arkadaşlar. Ondan sonra devam edelim. Tekrar merhaba arkadaşlar. Bir reloğumuza atıp hemen geldik. Yine bizim mekanımıza doğru yol alıyoruz. Bandikotların arkası, yanı Vilbulcanların arkası oluyor. Gittiğimiz, bastığımız yer. En sakin, kimsenin olmadığı bir yer. Arkadaşlar uzun zamandır dediğim gibi 3 haftadır video atmıyordum. İnşallah bununla birlikte devamı gelecek. Çektiğim videolar var. Onlarla birlikte atarım. Günübirlik atarım. Daha doğrusu atmaya çalışırım. Yükleme hızı biraz düştü. O bakımdan sıkıntı yaşıyorum. İnternetin hızı düştü. Şimdi başlayalım tekrar. Umarım artı 8 olur. Dileğimiz bu. Kim istemez ki artı 7 ya da itemi basarken direkt artı 8 olsun. Yanlış anlamayın arkadaşlar. Preview yapmadım. Cancel yapacaktım. Ben şunu atayım diye. Priest şeyini atayım diye. Hadi koçum. Hadi geçeceksin. Bugün bir şey alacağız senden. Ay. Bugün bir şey geçireceğim ya ben. O Raptor'u saymayalım. Yani 50 M aldım şansa. Buyu var arkadaşlar zaten Raptor'un. 50 kaç 55 M'den buyu var. 50 M'den aldım. Şansıma iyi oldu ya. Güzel oldu. Çok da iyi oldu. Flash'ımızı da %90'da tutalım. Şimdik geldik Zurna'nın Hink klaslarına, itemlerine. Bu yandı. Şimdi bunu basacağız. Bunu da buraya koyayım. Şurayı kapatayım.
Bastık bakalım. Hayırlısı. Bu yandı. VB'lerden mi devam etsek? VB'lerden devam edelim. Geçecek geçecek hissediyorum. Aha vallahi geçti. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Ne yapalım arkadaşlar? Devam edelim. Bir elok daha atalım. Hemen geleceğiz arkadaşlar. Tekrar merhaba arkadaşlar. <clears throat> Yine itemlerimizi topladık. Bildiğiniz gibi bu üçüncü kaydı alışım. Bir Raptor geçirdik başında. Bir Weapon Breaker. Raptor'un fiyatına baktım. 135 M'den pazarda satılıyor. 127-128 M'den de bu pazarında alınıyor. Yani şöyle bir 130 M oradan. Bu pazarında Weapon Breaker'ların fiyatlarına baktım. Bu fiyatı 125 M. 100 ne yapıyor? 130 125 daha 255 M bir para yapıyor. Harcadığımız para onlara toplam şu ana hani baz alacak olursak 1 GB falan yakmalıklarla beraber harcamış olduk. 1.5 M kârdayız. Şimdi tekrar başlayalım yakmaya. Yine bu stafflarımızı yakmaya başlayalım. Bu sefer olacak. Bu sefer bir şeyler basacağız. Yine basacağız. Tabii inşallah basacağız. Bu sefer de bir DC flash'ımız kalmış. Onu da basalım. Bu staff'ımız şöyle yakalım. <clears throat> Bu fabriklerin geçme oranı yüksek oluyor arkadaşlar bazen. Yani bir basıyorsun ard arda geçiyor artı 8'e. O yüzden yine bir relok atma şansımız olabilir. Doğabilir. Ama bu sefer geçiririz. İnşallah tabii. Oy oy. Ben de sizin gibi merakla bekliyorum şu an. Şimdi ne basacağız? Evet, ilk bunu atacağız. İlk FP'mizi bastık. Geçerse 80M, 85M'den alıcısı var arkadaşlar. Yani geçerse iyi olur yine. Bu da yandı. Şimdi sıra Son FP'mizde onu da attık. Bu da yandı. Şimdi VB'lere geçelim. Şöyle bastık abi. VB'lerden geçen olursa yine çok güzel olur aslında. Bunu da bastık. <clears throat> Hadi bakalım. Adım adım artı 8 Iron Bow'a doğru gidiyoruz. Tabi geçerse. Bu da yandı. Bunu da bastık. Bu da yandı. Şimdi geldik MD'lere. Bir preview yapalım. Alttan yakıyorlar. Hadi. Oo. Artı 8 bastık. Evet. Yaşasın. <laughs> Sevincim bile çok kötü ya. Vallahi billahi. Hani videolarda diyorlar ya, video çekerken çok iticisin. Ulan sevinirken bile iticiyim abi ya. Şuraya bak. Artık şey yapmıyorum yani. Kendimi yadırgamıyorum yani. Sizler alıştırdınız <laughs> herhalde beni bu duruma. Şimdi ne yapayım abi bilemedim ki yani. Şu an devam mı edeyim, relog mu atayım? Relog atacağız mecburen. Yine bir arkadaşlar bir relog atalım. Yine gelelim. Bakalım devamında neler olacak ben de merak ediyorum. Şimdilik görüşmek üzere. Evet, tekrar merhaba. Topladık itemlerimizi. Bu sefer artık nihayete erdirmek istiyoruz arkadaşlar upgrade'i. Şu Iron Bow artı 8 olursa olay çözülmüş olacak. Topyekün olay tamamıyla nihayete kavuşmuş olacak. Ben de yoruldum yani artık. Şu an gecenin 2.30'u, item basma derdine düştük. Ya uzun bir aradan sonra böyle bir video gelmesi normaldir. Bayağı video çekmediğim için bu da sizin için bir jest olsun diyelim. Şimdi arkadaşlar basmaya başlayalım yine. Şöyle Hadi. Bakalım. Bu sefer de yakmalıklar geçer. Ama yakmalık geçerse sıkıntı yok. Atarız artı 9'a. Ay, ay. Şimdicik geldik fabriklere. Fabrik geçerse de sıkıntı yok benim için. Relok atmayacağım. Bakalım. Fabrik bir şey değil yani. Ha artı 8 yakmalık geçmiş 9'a. Ha fabrik geçmiş. Yani benim için öyle. Sizin için nasıl bilmiyorum ama benim için öyle. Hadi bakalım. Şimdi geldik FP'lerimize. Basalım. Gene yakıyorlar abi. Aşağıdan. Bu da yandı. İkinci FP'mizi atıyoruz. Bunu da attık. Gugula gugula bulbulla bulbulla cimela nila. Hadi abi. Ver abi bana. Ver o şeyi. Artı 8 FP'yi ver abi bana. Ver hadi. Vermedi. Totomi'yi atalım. Artı 8'e. Ayda bu da geçti lan. Abi ne bassak geçiyor, bu ne ya? Abi ben bugün artı 8 item basma günü de benim haberim mi yok ya? Abi kendimi çok tebrik ediyorum. Acayip tebrik ediyorum. Devam edeceğim ya. Vallahi bak devam edeceğim artık. Yani bir elok daha abi. Abi kusura bakmayın. İzleme zevkinizin içine belki etmiş bulunuyorum ama kusura bakmayın. Böyle yani ben de yapacak bir şey bulamıyorum. Çok kusura bakmayın diyorum izleyenlerden. Yine bir relok atıp tekrar geleceğim arkadaşlar. Şimdilik tekrar görüşmek üzere. Tekrar yine yeniden aranızdayım arkadaşlar. Yine topladık itemlerimizi. Gidiyoruz. Bandikot arkası, Vilbulcan ortası bir mekan bizim mekanımız. Herhalde bizim mekanımızın özelliği büyülü bir mekan olması.
Artık umuyorum ki itemlerini insanlar burada bassın. Burası uğurlu bir mekan. Bizim insanımız inanır kardeş. İnanır, inanır. Burası uğurluymuş lan, burası totemmiş lan. Bizim memlekette hala mum dikip dilek dileyenler var. Arkadaş. Ne bekliyorsun yani? Şimdicik yakalım yine itemlerimizi. Şimdi var ya buradan direkt Woodstaff artı 9 olurmuş. Olmadı. Tamam. Basalım. Geldik yine basıyoruz arkadaşlar itemlerimizi. Bu sefer pek umudum yok item geçeceğinden. Yani artı 8 item basamayacağız gibi geliyor. Neşe vardı. Bastıkça neşem azaldı iyice. Hiç umut kalmadı yani. O kadar item bastım ki Anvil şimdi diyecek ki şimdi sıra bende diyecek gibi bir hissiyatif uyandı içimde. Sen görürsün oğlum, senin bütün itemlerini yakacağım gibi. Bakalım abi. Fazla da konuşmak istemiyorum. Tırsıyorum da azıcık. Yani biz şu an itemleri hepsini yaksak da kârdayız arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Tamam, bu da yandı. Şimdi gelelim FP'lere. FP'mizi bastık abi. Geçerse direkt 80M temiz para. Yandı. Bunu hadi uğurlu kutuma 2'ye koyayım. 2'de geçiyor nedense bütün itemler. Ha, yandı. 6'ya koyalım. Bastık. Bakalım. Bu da yandı. Şimdik çitinimizi basalım. Şurada basalım. Şurayı da kapatayım artık. Gözükmesin. Bir preview yapalım. Bunu da bastık. Bakalım. Bu yandı. Şimdi bunu da 2'de basacağım ulan. Hadi koçum. Ver bana çitinimi. Vermedi. Yine başlıyoruz. VB'miz yakıyoruz. Yandı.
Ver bana VB'yi. Ver abi. Ver VB artı 8'imi. Vermedi. Artık Anvil'de baktı bir yerden sonra tabi. Sürekli geçiriyorum lan. Bir kere desen zarara gir diye herhalde. Ver abi VB'mi. Ver. Vermedi. Hadi bak bu sefer geçecek gibi. Hissediyorum abi. Geliyor yavaş yavaş hisler. Bu da yandı. Şimdi gelelim. Gene koyduk 7'yi. Bunu da bastım. Bu da yandı. Bunu da 2'ye koyacağım ulan. Bastık geçti mi? Hadi ver bana bir MD'mi. Bu da yandı. 4'e koydum abi. Dur. İtem kalmadı. Bus eksiğimiz var. O yüzden bunu değil. Bunu basacağım. Koydum busu buraya. Bunu da yanına bir preview yaptım. Gene bir şeyler eksildi. 8 Iron Bow. Bir daha preview yapalım. Ya bu sefer geçecek ya yanacak. Bunu buraya. Bunu da neyse buraya koyacağım. Preview yaptım bir daha. Bastım abi. Hadi ver bana çitin bow'umu. Geçti. Allah'ım geçti ya. Geçti işte bu ya. Geçti oğlum, geçti geçti. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Beni sevene, sevmeyene, büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Gerçekten bu upgrade fantastik ve bir o kadar da bombastik oldu. Gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum ama hakikaten ne, yani nasıl söylenir, nasıl bir tarif edilir bilmiyorum. Şunu da söyleyeyim. Lütfen arkadaşlar beni yadırgamayın. Benim sevinçlerimi, üzüntülerimi Böyle yaşıyorum yani. Bazı arkadaşlarımızın bana sürekli sitem edip ithamlarda bulunmasını da artık normal karşılıyorum. Ben diyorlar ki bana işte nasıl söyleyeyim, sen çok iticisin, şöylesin, böylesin. Kardeşim yani yapacak bir şey yok. Ben de elimden gelen şeyleri yapmaya çalışıyorum. Benim de huyum bu. Yapacak bir şey yok. Kendimi yani ben size bir şeye dayatmaya çalışmıyorum. Kendinizi siz niye değiştirmiyorsunuz demiyorum. Ama beni yadırgamayı da değiştirirseniz gerçekten mutlu olurum. Yani şu an geçtiğine itemin sevinmedim. Yani gerçekten hani o başında geçtiğini görünce sevindim duygu var ya, o bana hiç şey vermedi yani. Beni sevmeyen arkadaşların olduğunu bildiğim zaman diyorum ki ben bu itemi bastım ama yine yorumlarda, yine videonun altına böyle beni kötüleyecek arkadaşlar yorum yapıyor. Sizden tek isteğim arkadaşlar, Allah hani yaradılanı sev yaradandan ötürü diyoruz ya, lütfen ona dayanarak bana yorumlarınızı atın. Ben dediğim gibi hiç kimseyi yadırgamıyorum ama lütfen videoya saygı duyarsanız sevinirim. Sevinçlerimizi, üzüntülerimizi videolarda birlikte paylaşıyoruz. Yorumlarda birlikte atıyorsunuz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz arkadaşlar like'ınızı atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğer bir Knight Online Upgrade videolarında görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Vay anam vay. Bu arada arkadaşlar şunu da söylemeyi unutmayayım. Burada bulunan kaç tane arkadaş varsa 6 tane arkadaş var. Hepsine buradan selam gönderiyorum. Allah hepsinden razı olsun. PM'lerini atarak eksik etmiyorlar desteklerini. Tekrar dediğim gibi görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.